Günaydın can bacılarım, günaydın, hayırlı sabahlar. Cümleten hepinize de hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz Yüksel'in evine, mutfağına, YouTube arkadaşlarım, can bacılarım. Hayırlı sabahlar cümleten. Size bugün bir şey yapacağım bak. Hem kahvaltıya yiyelim dedim. Yatıyor millet, ben yapacağım bak. İki tane patates rendeledim. Üç tane biberim var. Biberimin çekirdeklerini attım. Şurada biraz dereotum var, maydanozum var arkadaşlar. İçine dökeceğim bunu. Şurada da çörek otum var. Kabartma tozum var biraz. Şu mayamdan atacağım, maya atacağım içine. Az bir şey peynir atacağım arkadaşlarım. Şimdi yoğuracağım. Mayasını atayım şimdi. Mayası öyle bir kaşık. Bir kaşık maya atacağım. Burada beş bardak unum var arkadaşlar. Şeker atacağım şöyle iki kaşık kadar. Bir yemek kaşığı şeker attım. Bu küçük kaşık ya. <coughs> Bununla dökeyim can bacılarım. Tuzumu atacağım. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bir şöyle yoğurayım ben gari. Kahvaltı ediyorum arkadaşlar. Siz de yapın. Çok güzel oluyor.
Hamuru şöyle bir iyicene yoğurayım. Onları içine katacağım arkadaşlar. Pateyi rendeledim incecik. Bunları da katacağım içine şöyle. Bak şu kadar da bir peynirim var içine. Kahvaltıya bir şey yapacağım can bacılarım. İyi kıvam böyle bak. Can bacılarım bir şey yapacaktım. Bir şeyi geri şeye çevirdim. Bak tepside yapacağım. Eşim dedi yağlı yemiyor pek o. Bak hamurum gelmiş. Malzemesinin içinde her şey var bak.
Fırınımda pişirivereceğim. Üstüne yumurtayla yumurta süreceğim. Çöreotuyla susam atacağım arkadaşlarım, can bacılarım. Tepsimi yağladım iyicene. Can bacılarım beni takip edin, bak abone olun. Elim azıcık yağlayayım şuradan. Böyle tepside pişirivereceğim. İçinde şey, biber, dereotu, maydanoz, yeşil biber var. Çöreotu attım biraz, peynir attım içine arkadaşlar. İki tane patates rendeledim. Çayımı da koyacağım. Çay molası bu pişer. Şu elim kuru arkadaşlar. Karıştırayım bir. Şimdi az dinlendireceğim can bacılarım. Az on dakika dinlenecek burada. Ondan sonra hemen fırına sokacağım. Fırına pişecek şimdi bak. Ne güzel kabarı bak şimdi. Fosur fosur kabarı, yumuşacık.